Yani Allah Azze ve Celle Hazretleri Sure-i Hicr'de, yani Hicr suresi 75'te bu alametlerden ibret alanlar ancak firaset sahipleridir buyurmakta. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz müminin firasetinden sakınınız. Çünkü o mümin Allah'ın nuruyla bakar buyururlar. İşte kitap ve sünnetten firasetin delili bunlardır. Firasetin delili ayetten ve hadis-i şeriften bunlardır. Şimdi ey okuyucu, Allah Teala Hazretleri sana firaset nurunun ihsanıyla ikram eylesin. Firaset Allah Azze ve Celle Hazretlerinin muhtelif nurlarından bir nurdur ki Nur suresi 35 Allah dilediğini nuruna hidayet eder. Ayeti kerimesinde beyan buyurduğu üzere kullarından dilediği kimseleri o nura hidayet eyler. Ve bu nur sebebiyle o kimsenin basireti açılıp eşyayı zahir gözü ile görüşünden daha mükemmel olarak görür. Yani baş gözüyle baktığından daha fazlasını görür zahir görüşünden. Neden? Çünkü eşyanın artık ardındaki meselelere de vakıf olmaya başlar. Hikmetlere vakıf olmaya başlar. Bu firaset. Feraset deniliyor buna. Ve halkın zahirinde yani keşif, halkın zahirinde yani kesif eşyada ve hissedilebilir maddesel suretlerde o firaset için bir takım deliller vardır ki ilahi hikmet o delillere onların delil oldukları şeylerin irtibatı sebebiyle ceryan eder. Örneğin Hak Teala Hazretleri geçmiş ümmetlerden bir kısmını peygamberlerinin getirdiği hükümlere muhalefet ettikleri için bir takım tabii hadiseler ile helak etti. Tabiat olaylarıyla helak etti. Ve peygamberleri eğer muhalefetten vazgeçmezlerse bu gibi hadiselerin gerçekleşeceğini ümmetlerine evvelce haber vermişlerdi. Bu hadiselerin işaretleri ve öncüsü olan belirtileri ortaya çıkınca onlar bunu sıradan gerçekleşen hadiselerden zannedip hallerin akıbetini anlayamadılar. Ve halkın zahiri olan bu tabii hadiselerdeki aşırılık onun delil olduğu şey olan helake delil iken bu delili o kendisine delil olunan şeye bağlayamadılar. Nitekim Hak Teala Hazretleri Lut kavminin helakini beyandan sonra Kur'an-ı Kerim'de ümmeti Muhammed'e hitaben der ki Hicr 75: Ey ümmeti Muhammed! Eğer sizler de indirilen hükümlere muhalefet ederseniz size de böyle tabii hadiseler musallat ederim buyurur Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. Ve tabii hadiselerdeki aşırılık hiç şüphe yok ki eziyetlere alamettir. Örneğin hiç yağmur yağmaması sebebiyle ekinlere ve meyvelere ve sebzelere noksan gelmesi, kıtlık olması Meyve sebze olmaması veyahut aşırı derecede yağmur yağmasıyla ekinlerin ve meyvelerin ve sebzelerin ve evlerin harap olması, sel baskınları ve yeryüzünde peş peşe depremlerin olması ve yokluk ve genel olarak fakirlik ve bulaşıcı hastalıkların yayılması bir takım delillerdir ki onların delil oldukları şeyler çeşitli kötü ahlakların cezasıdır. Yani yeryüzündeki insanların kötü ahlak sahibi olmalarıyla Allahu Teala bu şekilde kavimleri cezalandırmış olur diyor. Tabii afetlerle. Yine bir tercemede şöyle geçer. Zekat verilmez olunca yağmur bulutları gelmez olur ve zinadan da her tarafta veba ve bulaşıcı hastalıklar yayılır. Evet, demek ki insanlar zekat vermeyince diyor yağmur gelmez olur. Ve zina artınca da işte bulaşıcı hastalıklar, veba gibi bir takım hastalıklar yayılır diyor. Şimdi firaset nuru sahipleri bunları idrak eder. Bu meseleyi anlar. Yani bu tarz insanların başına gelen doğal felaketlerde o insanların, o bölgede yaşayanların bazılarının Allahu Teala'nın emrine uymaması hasebiyle, ahlaklarının bozukluğu hasebiyle öyle bir felaketlerin gelmiş olduğunu firaset sahipleri bilir, anlar. Ve firasetten uzak ve hayvani hisler ile dolu olanlar ise firaset ehlinin bu isabetli idraklerini onların cehaletine ve ahmaklıklarına yükleyerek alay ederler. Ya canım sen de olur mu? Ahlak bozuldu diye şimdi felaket mi olurmuş, deprem mi olurmuş?
Ne alakası var?
Ne alakası var derler. Nitekim Nuh kavmi de başta böyle alay etmiş ve Salih kavmi de azabın öncüsü olarak ortaya çıkan kara bulutu gördüklerinde ayette geçtiği üzere Ahkaf 24 bu bize yağmur getiren bir buluttur demişler. Salih Aleyhisselam'ın kavmi. Evet, o kara bulutlar gökyüzünde görüldüğünde ufukta bu bulutlardan kendilerine bir musibetin geleceğini düşünmediler. Bu olsa olsa yağmur getiriyor bu kara bulutlar dediler. Diyerek daha önce kendilerine haber verilen azabı uzak bir ihtimal olarak görmüşler ve daha sonra hepsi helakı hak ederek serilmişlerdir. Bu anlattığımız genel bir beyandır. Firaset bütün özel işlerde ve muamelelerde de cereyan eder.